Aman kızım dikkatli ol, ortalık çakal kaynıyor.
Çakal mı? İlahi babacığım ne çakalı ya? İlk sene bizim sadece teorik derslerimiz var. Öyle hayvanla falan işimiz yok.
Onu demiyorum salak, yakışıklı çocuklardan bahsediyorum, uzak dur diye. Bana bak, zenginlere temkinli yaklaş, fakirlerden uzak dur. Politik tiplerle de görüşme sakın.
Politik derken?
Günah, günah.
Evet kızlar. Ayrıca çok ayıp yani. İnsan babasıyla dalga geçer mi?
Bana bak, okulda bu serseriye dikkat ediyorsunuz. Bir kişi bile yanına yaklaşmıyor, anladın mı?
Tamam bakarız babacığım.
Sana demedim. O bene diyorum. Duydun mu beni o ben?
Tamam babacığım, merak etme, ben göz kulak olurum.
Ya babacığım yapma ne olursun. Bu beni arkadaşlarıma rezil edecek ya.
Ablanı rezil etme. Sarkan olursa pataklarsın. Biraz da uzaktan sev, tamam mı?
Ayıp ettin. Ben onu uzaktan da sinir ederim ne de olsa.
Akşam kendin dönebilecek misin eve?
Hı hı.
Merak etme babacığım, birlikte döneriz.
O kim lan?
Korkma babacığım, benim Furkan.
Lan senin ne işin var bu arabada anormal herif?
Babacığım, kızlara hediyelerini vermek için gelmiştim de.
Hasta ya.
Alın bakalım baldızlarım. Yeni eğitim ve öğretim yılınız hayırlı ve uğurlu olsun.
Bu ne ya? Bizim gibi adamlara dolma kalem al.
Sıyırmış. Yazık.
Oğlum sen psikopat mısın lan?
Babacığım bir saniye. O bencim, o dolma kalem değil. O kalem görünümlü şok cihazı. Yani biri sana saygısızlık yaptığı anda aşağıya indirebilirsin diye. Babacığım özür dilerim. Ne diyordunuz siz, buyurun.
Aferin bak, güzel hediye almış çocuk.
Aman. Benimle bu şekilde barışabileceğini sanıyorsan çok yanılıyorsun Furkan.
Kız doğru söylüyor.
Peki Aybencim, söyler misin seninle ne şekilde barışabiliriz acaba?
Ha, güzel soru bak.
Ya affedersin ama sen kimin tarafını tutuyorsun baba?
Kimin tarafın olacak et kafa? O benim tarafını tutuyorum tabii ki.
Evet be koçum benim. Alem buysa kral da benim yani.
Tamam ulan şımarma, atarım arabadan hayvanat.
Ben atlarım babacığım.
Ne yapıyor lan bu? Şşt. Atladı.
Ay ben iyiyim ben. <laughs> Biliyordum be, biliyordum. O da beni seviyor. Ya Furkan, sen biraz daha zorlarsan var ya, bu salak sana geri döner.
Allah Allah. Allah Allah. Bu çocuk köpek maması yiyor bak, ben size söyleyeyim. Ben hayvandan anlarım.
Teneffüslerde öyle zırt pırt yanıma gelmek yok. Eğer bir şey söyleyeceksen mesaj atarsın.
Tamam. Sen de yakışıklı heriflerle fingir demezsen sevinirim. He, bu arada mesaj yazana kadar gelip kafa atması daha kolay olabilir benim için.
Aman çok korktum bebeğim. Ha, şunu da hatırlatayım. Burası ilkokula benzemez. Burada öyle herkese posta koymaya kalkma, adamı maymun ederler.
Merak etme. Zaten artık o eski ben değilim ben. Heh. Hem artık bilek gücüme değil, zerafetime güveniyorum. Bundan sonra böyle. <laughs> Nasıl?
Ay, futbolcu gibi davranmaktan iyidir. Neyse neyse.
Sakız vereyim mi aksesuar olarak?
İşe yarar mı?
Hı, yani teyzem de yarıyor. Al. Şık şık şık.
Bir tane verdiğin.
Gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.
Nerede oturacağım ben?
Buraya oturabilirsin arkadaşım.
Harbi mi lan? Yerini bana mı veriyorsun?
Evet tabii, seve seve.
Bu kokuşluk da bayağı işe yaramış. Başka kim bana yerini vermek ister? Ben isterim.
Gel gel, burası daha güzel.
Alırım bak yerinizi.
Aşk olsun, önce ben yer vermiştim ama.
Seninkini zaten aldım. <laughs> Evet, boşalttım bakayım sıraları.
Bu da kim böyle ya?
Kendini ne sanıyorsa. Deli herhalde. Yazık.
Anlaşılan kendimi tanıtmam lazım. Tut bakayım şunu, ben hemen döneceğim. Selam kızlar. Az evvel bana mı güldünüz yoksa bana mı öyle geldi? Şık şık şık.
Oturun çocuğum. Evet, hem bir yoklama yapalım hem de tanışalım bakalım. 367 Merve Portakal.
Burada.
Aman yarabbi. Ne oldu kızım size böyle?
Yok bir şey hocam.
Ay nasıl yok bir şey? Aa, perişan olmuşsunuz. Kim yaptı bunu? Söylesenize çocuğum, kim yaptı diyorum.
Kendimiz yaptık.
Kendimiz yaptık hocam.
Kendiniz mi yaptınız? Ay niye ayol?
Şimdiki moda buymuş hocam, o bakımdan.
Moda mı?
Parça pinçik modası. Tüm kızlarda yaygınmış.
Ay Allah akıl fikir versin çocuğum, ne diyeyim? İyi aferin, en azından sen uymamışsın bu saçma sapan modaya.
Yok, ben kendime yakışanı giyiyorum hocam.
Aferin çocuğum, en doğrusunu yapıyorsun. Adın ne senin?
Kral. O ben kral.
Tamam. Seni sınıf başkanı yapıyorum o ben.
Allah razı olsun. Kesin lan! Pardon hocam. Bazen erkekleri anladıkları dilden konuşmak lazım da. Bir de bu var işte. Aynı anda ağlama modası. Gençlik işte. Kafayı yemişler. Şık şık şık.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.